Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyuna devam ediyoruz. Ben biraz para kastım. Nasıl gösterebilirim? Bakayım. Dur. 20 bin mi? Yani gördüğünüz gibi artık güzel para geliyor. Tam 70 74 bin liram var. Vallahi yani iki sayaç birazcık kafayı yedi. Ondan size bir şey demeyin. Şimdi oyun yapım biraz değişmiş. Çünkü ben para kazandım, şöyle bir şey oldu. Benim oyun ünlem. Yani artık onlardan para kazanabiliyorsun her ay. Yani onlardan daha az para gelmeye başladı. Onlar gidiyor artık, eski onları kaldır. Şiir reklamı çıkıyor. Ben de bu yüzden ne yaptım? Kaldırdım. O yüzden o en iyi yani böyle süper yıldızlı var ya, Rainbow yıldız, onu bile kaldırdım. Sebebini az önce söyledim şimdi hadi. Ve yeni stil adlı arkadaşı açtım. Böyle yapmayacağım. Yapacağım. Güzel bir şeye benziyor. Bir tane de şeye bastım. Artık artı basıyorum ve bir de ben artık bütün şeyi fullledim. Tek şu bile hızlı. Şu andaki amacım şu 1 milyon hani şey isteyen bir abi vardı ya, 1 milyon ne yapsa ya, 1 milyon dolar isteyen bir tuvalet vardı ya. Amacım o. Zaten masaları, koltukları ve bilgisayarları her şeyi fullledim. Şu ekranı doldurmak. Odam zaten artık iyi. Mesela bunlarla konuşabiliyoruz. Konuştuğumuzda bunları şöyle iyileştirebiliyoruz, mutlu edebiliyoruz. Ne? Oha, kod çok kötü. Bunu, he, bir de bunu yenilemek istiyorum. 7 mesela 10 binlik vardı, 7500'lük vardı. Onu da yapmak istiyorum. Tuvaletteki abi halletmek istiyorum. Bir de şunları alabiliyormuşuz. Bakın mesela şu an bunlardan. Aa, bunu almışım zaten. Abicim yeni resim yok mu? Nice to meet you. Hı? Hadi. Coding. Heh. 3,5 yıldız. <laughs> Vallahi hiç bilmediğim bir şey yaptım. Böyle normalde kafadan sallayarak yapıyordum ya ben. Artık şu an para geliyor bana. Param yetiyor her şeye. O yüzden kafadan sallayıp yapmayacağım. Mega. Mega olsun. Minecraft. Çok Minecraft'ım var ya. Bakayım. 1 Minecraft, 2 Minecraft, 3 Minecraft. Ama Minecraft hep beğenilmiş. Minecraft yapacağım. Mega Minecraft.
Lincoln, ha, Minecraft yaşı sevin. Oha, 65 bin mi? Vay. Bu kadar sevdiğini söyleseydim daha önceden de yapardık. Sıkıntı yoktu. 2 yıldız. Ha. Öyle mi? Bak en iyimiz şu alttaki. He, bir de şu. Şu şu. Şunda iki tane artı koydum, biraz pahalıydı. Yani bir de şu varmış. Artı koydum, o biraz pahalıydı o yüzden. Mesela birkaç tane artı var gördüğünüz gibi. Artı daha da pahalı ve daha iyi olmasını sağlıyor. Ben de öyle gördüm galiba. Bak mega olmadı. Mega olsun. Ya da yüzde. Arkadaşlar bir saniye. Evet, kuşların eşliğinde bir yere geldik. Çok güzel oldu. Kuşlar yıkanmış. Tertemiz yemeklerini yemişler, gelmişler. Minecraft. Minecraft olsun. Story çok beğenmişti. Mini game olsun. Mini game'imiz var mıydı bizim Minecraft? Ana varmış ya. Artı da koymadık. 3,5 yıldız. Valla en az 3,5 yıldız alıyorum ben. Çünkü 3,5 yıldızdan aşağı kötü olarak sayılıyor. Para daha yeni geldi abi. Batışa geçtik. 100 binimiz var. Ne? Dur. Oy. Next diyor. Alo, 100 binim var. He bak diyor ki bir şeyler aç. 100 bin dolar kazan ve 1000 liralık işçi al. Abicim onu yapana kadar 3 saatim gider. Bir git. Oh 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 oh. Uyumak en iyi para kasmanın yolu dediğim gibi. Aa dur, şey yapmayı unutmuşum.
O zaman stil yapmıyorum. Stil. Stil void olsun. Stil void story. Market hazır coding veya savaş bilimler. Ha, şöyle tıka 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 tıklayacağım da. Şöyle ya. Ha, hazır merkez. Oy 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 abi, ne yaptınız siz? Bu ne? Kuşlar sohbet ediyor aralarında. Void Story beğenildi. Street diye galiba. Evet. Sonunda be. Böyle yapması bir güzel para gelmiyor yoksa. Yüzde olsun da. Minecraft değil. Beetle. Saçma sapan bir şey yapacağım. Dogun. Galiba çok zor bir şey yaptım. Şunlar şu ikisi. Şu ikisine bakın. Art ve marketing biraz uğraşıyor. Coding. Ablacım. Root root konuşabilirsem tekrar konuşacağım. Full altı tıklıyorum. Hop. Root you bye bye bye. Çalışsın diye. Hadi az kaldı az kaldı az kaldı, merak etme merak etme. Tıkla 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 tıkla. Sadece böyle tıkla yeter. Abi tıkla tıkla tıkla, kır kır. Masayı kır. Gerekirse her şeyi yapan masayı kır. Bir süper yıldız. Ne kadar kazandım? Dungeon. Bir yıldız olsun, umurumda değil. Yani bir yıldız gördü oyun. Yani normal bir yıldız gördü ama oyun normalde normal yıldız vermedi bana. Yani normal derken böyle aslında güzel bir şey verdi. Şöyle horse. Minecraft gel. Üzgün sponsor veriliyor. Skyblock. Tam uydu. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bak her şey kolay.
Yani ben void derken altı boş olarak demiştim. Şimdi buna eğlenceli diyebiliyorum ama biraz eğlenceli görürüz. Activation. School. Game Show. Hayır. Expensive. Blok yani. Hadi bakalım. Bak, coding şuraya başlıyor. Art ve marketing en hızlı halinde. 1000 bucks. Great work. Aferin lan, 1000 tane box buldu. Hadi. Heh, tamam. Bir şey yoksa. Ah. Hadi hadi abicim. Ha, birkaç kez tıklayacağım be. Onu ben de yaparım. Ha, expense buydu. Unutmuşum ben. School'a hiç uymaz bu. Parlayan çocuk. Ya insanlar istediğini beğenmiyor. Neden abi, neden? Hep YouTuber'lar yüzünden hep. Onlar geliyor, oyun böyle şöyle şöyle. Mega çok seviliyor. Mega. Mega olsun. Mega. Dur. Mega. Horse lan. Horse parkmaz, horse bulamaz kitty. Heh. Şöyle ya. Ben bunu mu istedim lan? Döverim seni. Dur. Bir şeyle aynı yapacağım. Neyle oynasam? Mega Lucky Blocks. Void Spawn yapacağım. Bu da yok. Void Store'da ben beğeniliyor. Dur. 100 gün ver bana, 100 gün.
Void, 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 void. Story, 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 story. Yap. Allah. Allah. Artık oyunu unuttum, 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 unuttum. Onu, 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 baba. Unuttum, unuttum baba. 3,5. Harika beğenildi. Deep, şimdi, dop, şimdi, W, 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 yes, yes, ne? Voice story yaptığında neden bu kadar beğendi der misiniz? Bu 100 gündü. O normal voice story. Brrr, çıkıp W, S, S, S. Brrr, çıkıp W, S, S, S. Şimdi biraz eğlenelim. Mesela artık bunlarla uğraşmayalım. Dermişim dermişim. Narmışım. Şimdi ne alayım? İlk önce artı geliştireyim. Bu adam kovacağım. Yeni 75 birlik alacağım. Hadi bakalım. Oturalım. Good jobs. Artist. Fire. Pass. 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 Fire. Sağ ol. Şimdi biz işçi mi aldık? Yeni. Evet. Bu abimiz en iyi artçı. Ay yok, bu abimiz değil. Bu ablamız. Çok iyi artçı o. Aşırı iyi yani. 2 dakikada art çık çık. Artık şimdi Coding'i ve şu kız çon çin çon çin çan çoni arttırmam lazım. Coding fire. Good job coding. Here. QA here. Hayır. No don't. Fix marketer. Fire. Bütün işçiliği fullledim. En iyi işçiler. En iyi işçileri aldım. En iyi. Bakın. En ama en ama en ama en iyi işçiler. Bunlar bendeyken yani her şekilde hallederiz.
Ne o? Ya da kat olsun. Kat. Void diye, horse diye. Lucky block. O zaman lucky block yapmıyoruz. TMT. Gel bence. Aa, yard koymayı unuttum. Evet, artık çok hızlılar. Ha, olmuş lan. 3,5 yıldız. Sevildi. <coughs> Bak hep void'li bir şey yapıyorum. Hep elmas oluyor. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Hala mı yapamadım? Yaptım. <coughs> İki tane elmas plaketim oldu. 3 level var diyor. Altın var diyor sana. Altın var. Bir de elmas var. Üstüne üstlük bir tane var. En güçlüsü. Hadi uyuyalım. W W W W yes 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 brrr. Çünkü W W S S. Ben bir şey fark ettim. Her zaman hepsinde bazen yeni şeyler çıkıyor. Gerçekten yeni şeyler çıkıyor ama bazılarını yapamıyoruz. Mesela bu yapmıştık. Ama şuradaki şeyi ben hatırlamıyorum. Ben evet dışında yapmaya çalıştım ama yani o kadar fazla yapmadım. Sky Blue yaptım. Başka bir şey yaptım yok diye hatırlıyorum. Ha, ben bunu yapmıştım. Bu çok güzel. Bu ördekleri vurmaca. Bergen. Ben bunu yapamamıştım diye hatırlıyorum. Allah, bu çok zordu. Bu çok zordu. You won. Almış mıyım? Evet, almışım. Ama güzeline bakın. Beleş şey. Mesela bunu yaptım ben. Şuna gidiyorum. Ya uğraşma. Skyblock değil mi yani şu?
Bakın. Yani Skyblock değil de bu şöyle bizi yukarı atıyor. Biz de buradan şunu açıyoruz. Aa, hey, hey, hey dostum. Ha. Şunu alıyorduk. Bu kadar bir şeydi. Şunu yaptığımı hatırlamıyorum. Hadi. Ha yok, bunu yaptım. Bu fabrikatördü bu. Kolay yani, iki tane şalter ineceğiz. Bir yukarı bir aşağı. Tek yapacağım bu. Hadi kamçık. Burada bir yer var. Double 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 yes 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 brrr brrr çık bir saniye bu kalacağına devam edelim dermişim.
Gelirken bir araba bulmam lazım. Arabayla gelmem lazım.
<coughs> Az önce yaşadığımız minik aksaklığı atlayalım. Nerede kaldıysak devam edelim. Heh. Evet, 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 evet demiştim. Tatlı içti, içti, tatlı içti, içti. Double, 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 yes, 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 yes. Brrr, şıkı, double, double, yes, yes, yes. Brrr, şıkı, double, double, yes, yes, yes. Ben bunu almış mıydım ya? Sanki almıştım. Brrr, şıkı, double, double, yes, yes, yes. Brrr, şıkı, double, double, yes, yes, yes. Brrr. <coughs> Artık. Ha bu buton bulmaca. Evet. With the buton. Bu çok zor oldu. Bu çok zor oldu. With the buton çok sevilir. Block Factory. Sanki bir az ya. Yeni çok bir şey gelmemiş. Yani bir şunu yapabiliriz. Yani şu gelmiş bir. Yani bunu beraber yaptık sizle. Dungeon'da batırdığınız gibi. Videomu izleyen hatırlar. Ana. O ne blok? 100 gün o ne blok? Mega. Mega 100 bin. 100 gün mega. Ne megası Minecraft. Bakın kıracağım, içine şey gelecek. Alo. Ha? Kardo. Ver dedim o ne blok? Onu aldım ben. Boşuna ona göz dikmeyin.
Geldiğimiz yere geri döndük. Hadi giriyorsun. Bir şey fark ettim. Adam buna yastık eklemiş. Brrr şimdi bir siz. Yani gibi oldum. Yani sanki yeni doğdum. Oh. Uy, bu üçünü full şey yapacağım. Skyblocks. Bak. Üzgün. Minecraft. Skyblock. Aa, Fint butonu güzel olurdu. Skyblock değil ya one. Hadi. Yüzde. Ne sevmemeli ki? Dur. Üçünü doldurayım. Bir de mega yapacaktım. Mega Minecraft Skyblock yapacağım. Skyblock değil ya, One Block lazım bana. Heh, tamam. Yine 23 dakika oldu. Hemen yapalım da bitsin gitsin. 2 mi? Bir şey ekledim. Ne alaka abi? Şimdi bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar. 1, 2, 3. 3'ü de 3'ünü az bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Aha. Ben şey yaptım ikisi. Bunu böyle anca oldu. O ne? Ya skin pack'im yok diye yaptım. Belki tutar dedim. Benim skin pack'im yok ki. Skin pack'in giysi. Bir yakında 1 milyon olacak. Of, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, <clears throat> yapabileceğiniz her şey yapmayı unutmayın. Mega abone ol tuşu neredeydi? Abone ol.
School olmaz. Ne yapsın? Ana diyor, kapatmayı unutmuşum ya.